Bugün seviştim, yürüyüşe katıldım sonra. Yorgunum, bahar geldi. Silah kullanmayı öğrenmeliyim bu yaz. Kitaplar birikiyor, saçlarım uzuyor, her yerde gümbür gümbür bir telaş. Gencim daha, dünyayı görmek istiyorum. Öpüşmek ne güzel, düşünmek ne güzel. Bir gün mutlaka yeneceğiz. Bir gün mutlaka yeneceğiz. Ey eski zaman sarrafları, ey kas kafalılar, ey sadrazam. Sevgilim 18'inde bir kız, yürüyoruz bulvarda, sandviç yiyoruz, dünyadan konuşuyoruz. Çiçekler açıyor durmadan, savaşlar oluyor. Her şey nasıl bitebilir bir bombayla? Nasıl kazanabilir o kirli adamlar? Uzun uzun düşünüyor, sularla yıkıyorum yüzümü, temiz bir gömlek giyiyorum. Bitecek bir gün bu zulüm, bitecek bu haniyama. Ama yorgunum şimdi, çok sigara içiyorum. Sırtımda kirli bir pardösü. Kalorifer dumanları çıkıyor göğe, cebimde Vietnamca şiir kitapları. Dünyanın öbür ucundaki dostları düşünüyorum, öbür ucundaki ırmakları. Bir kız sessizce ölüyor, sessizce ölüyor orada. Köprülerden geçiyorum, karanlık yağmurlu bir gün, yürüyorum istasyona. Bu evler hüzünlendiriyor beni, bu derme çatma dünya, insanlar, motor sesleri, sis, akıp giden su. Ne yapsam, ne yapsam her yerde bir hüzün tortusu. Alnımı soğuk bir demire dayıyorum. O eski günler geliyor aklıma. Ben de çocuktum. Sevgililerim olacaktı elbette. Sinema dönüşlerini düşünüyorum. Annemi, her şey nasıl ölebilir? Nasıl unutulur insan? Ey gök, senin altında sessizce yatardım. Ey pırıl pırıl tarlalar, ne yapsam, ne yapsam? Descartes okuyorum sonradan. Sakallarım uzuyor. Ben bu kızı seviyorum. Ufak bir yürüyüş Çankaya'ya, bir pazar, güneşli bir pazar. Nasıl coşuyor yüreğim, nasıl karışıyorum insanlara. Bir çocuk bakıyor pencereden, hülyalı kocaman gözlü nefis bir çocuk.
Lermontov'un çocukluk fotoğraflarına benzeyen kardeşi bakıyor sonra. Ben şiir yazıyorum daktiloda. Gazeteleri merak ediyorum. Kuş sesleri geliyor kulağıma. Ben mütevazi bir şairim sevgilim. Her şey coşkulandırıyor beni. Sanki ağlayacak ne var bakarken bir halk adamına. Bakıyorum adamın kulaklarına, boynuna, gözlerine, kaşlarına, yüzünün oynamasına. Ey halk diyorum, ey çocuk derken ben de bir ağlama. İlençliyorum bütün bireyci şairleri. Hale gidiyorum portakal almaya. İlençliyorum o laf kalabalıklarını, kurumuş yürekleri, bireyin kurtuluşunu filan. İlençliyorum o kitap kurtlarını. Bağışlıyorum sonradan. Uzun kış gecelerinden sonra kim bilir nasıl olur her şey. Uzun kış gecelerinden sonra masallarda anlatılan durup durup bunları düşünüyorum. Bir sevinci bir hüzün izliyor arkadan. Yüreğim ipe sapa gelmez bir bahar göğü. Türkçe bir yürek kısaca. Beklemek usandırıyor. Telaşlı telaşlı bir şey anlatıyorum sağda solda. Bir otobüse biniyorum, inceliyorum bir böceği tutarak kanatlarından merakla. Yürürdüm eskiden baharda o yıkıntıların ve çayırların olduğu alanlara. Aklıma şiir gelirdi, o yaşlı Amerikalının sonbaharı anlatan şiiri. Çayırlar vardı o şiirde. Baharı anımsatan ne de olsa, böylece yeniden hazırlanıyorum bir coşkuya, yeniden sokaklara fırlamaya, kendimi atmak için bir uçurumdan balıklama, büyük ve mavi bir şey izlenimi var bende. Gördüğüm filmlerden mi ne? Bir şapka, telaşlı bir gök, sıcak yapay bir dünya. Anlat anlat bitmiyor, bitmiyor bendeki dağ sıla. Bütün sevgilerimi harcayabilirim bir çırpıda. Yağmurlu o yollar geliyor aklıma. Benzin kokuları, ıslak direkler, babamın esmer bir somun gibi tombul ve sıcak elleri. Uyurdum. Bir de bakmışsın yeni bir film sinemada, şehirde yeni bir kız, kahvede yeni bir garson. O üzgün ve sabahlıklı dururdu balkonda. Şimdi ne var hüzünlenecek burada? Nedir bu çatlatan yüreğimi, bu telaş? Sanki ölecek gibiyim. Sanki birazdan polisler gelecek ya da gelip alacaklar kitaplarımı, bu şiirimi, sevgilimin fotoğrafını duvarda. Soracaklar. Babanın adı ne? Nerede doğdun? Teşrif eder misin karakola?
Dünyanın öbür ucundaki dostları düşünüyorum, öbür ucundaki ırmakları. Bir kız sessizce ölüyor, sessizce Vietnam'da. Ağlayarak bir yürek resmi çiziyorum havaya. Uyanıyorum ağlayarak, bir gün mutlaka yeneceğiz. Bir gün mutlaka yeneceğiz. Ey ithalatçılar, ihracatçılar, ey Şeyhülislam, bir gün mutlaka yeneceğiz. Bir gün mutlaka yeneceğiz. Bunu söyleyeceğiz bin defa, sonra bin defa daha, sonra bin defa daha. Çoğaltacağız marşlarla. Ben ve sevgilim ve arkadaşlar yürüyeceğiz bulvarda, yürüyeceğiz yeniden yaratılmanın coşkusuyla, yürüyeceğiz çoğala çoğala.